Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Perşembe. Ee, Ben işten çıktım. Kardeşimin arabasıyla e, işe gittim sabah. Kendime de böyle küçük araba almak istiyorum. Sadece işe gidip gelmek, çocuklarla okula gidip gelmek için. Ee, Küçük arabalar çok rahat oluyor. Bakalım bu aylarda düşünüyorum. İnşallah böyle bir küçük arabayı alırız. Biz Can'la, e, Semih'le arabadayız. Anneanneyi bekliyoruz ve Kevser teyzeyi. Birlikte bir yerlere gideceğiz. Daha haberimiz yok nereye gideceğiz ama gezmeye gideceğiz. Kızlar da müzik dersleri var. Aslında pazartesi müzik dersleri vardı. Aa, ne oldu pazartesi? Can bir şeyler yapıyor arkamda ama bilmiyorum ne yapıyor. Ee, pazartesi kadın bugüne sordu. Müzik öğretmeni eve geliyor. Can lütfen vlogumu, vlogumu anneni, annenin vlogunu şey yapma.
Nee, ik doe dit.
Aa, okey. Ee, öyle arkadaşlar. Ee, bakalım annemle nereye gideceğiz? Ben de çok merak ediyorum. Aslında araba bakmaya gitmek istiyordum ama kilometresi biraz fazla olduğu için e, gitmekten vazgeçtim. Biraz daha bekleyip e, ondan sonra e, bir dakika Can bakacağım.
Mama, doe eens kijken.
Biraz bekleyip e, bir ay sonra falan şöyle küçük arabayı istiyorum ama iyisini almak istersem biraz daha beklemem lazım. O yüzden parayı biriktirmem lazım. Bekleyeyim, biraz daha iyisini alırım diye düşünüyorum. Şimdi Can arkamda neler yaptı? Videoyu kapatıp izlemek istiyorum. Sonra tekrar dönüş yapacağım arkadaşlar. Semih sen neredesin? Biz geldik park yerine geldik.
Zo.
Vallahi ne oldu Can? Kendini iyi hissetmiyor musun? Hani ceketin bir çekil bir ceketini alayım. Niye Can? Ceketini giy. Ya. Hadi. Ayağıma kullan. Evet burası tam Türkiye sokağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada market, bu tarafta da dönerci. Dönerci diye çocukların karınlarını doyurmak için dönerciye gideceğim. Ama Can,
Mijn mond.
kom eens even. Gel bir bakayım bir Can, gel seni. Afiyet olsun. Ama şunu çıkaralım dur. Çocuklara bir tane ekmek aldım. Şöyle ikiye böldüler.
Döner.
Ya çıkarayım mı dur. Şöyle tut Can, tut ya. Çıkar anneye, anneye. Ya zo. Dur bakalım. Şöyle yapalım dur Can. Şöyle yapalım. Şöyle baştan. Ya ben ki alayım. Şöyle olur. Böyle ya. Ya. Met een bakje erop. Şöyle. Van boven beginnen. Jij lust saus ook, hè, Can? Saus da var, sosu da var. Afiyet olsun Semih.
Güzel. Lekker. Şimdi enerjin yine geri gelir. Can biraz yoruldun herhalde. Ama şimdi enerjin gelir oğlum. Ben de az sonra annemgille yiyeceğim. Burada yemiyorum ben. Döneri çok sevmiyorum.
Mama,
Hmm. Dur.
allemaal vol.
Oh, dur. Ya. Karnımızı doyurduk şimdi. Gel. Şu mağazaya gidelim. Şöyle. Bakalım burada ne var? Yeni açıldı bu mağaza. Ama o ya mandallar var senin bak. Hmm.
Mag een bal?
Wow. Göster bakayım be.
Bal.
Nerede?
Again, again.
Aa şu güzelmiş ya. Şunu alayım ben. Tuvaletimizde eksik. Ay şunlar çok güzel. yedi sekiz lira. Ay. Hmm. Wow, bal. Topla.
Maar die kan wel stuiteren.
Güzelmiş. Ay çok güzel şeyler var burada. Bakayım bir. Köpek için, hayvanlar için bu tarafta. Ama şöyle toplar da var. Hmm.
Zie maar, deze kan stuiteren. Oh.
What? Oh, arabalara bak Semih. Mini cars. Oh, puzzles. Bakın Semih, kijk eens. Biz geçen puzzle aldık ya. Mat almıştık. Baya uygun almışız. Burası on üç lira. Aa bak bu oyun da var ama bunlar küçük, boyu küçük. Yoksa büyüğü olsaydı almak isterdim. Can.
Mag de telefoon?
Aa, ay suyu düştü. <laughs> Ya al, alabilecek misin? <laughs> Alıyor ha. Al, alıyor birazcık.
Ik wil zeggen. Auw.
Hmm, başka ne vardı burada ya almak istediğim? Ha, şu da güzel çocuklar için. Dur bir. Şu. Şu da güzel bence. Mıknatıslı. Çocuklar telefon yerine bunu oynasınlar değil mi?
Volgens mij. Deze.
Ya eğlenceli bence bu. Bakın bu knutsel mogen jullie altijd.
één euro, één euro. Dat kost sneeuw.
Knutsel alabilir.
Dit is knutsel.
Dan mag je dat. Ama ne yapacaksın üzerinde? Hoe wil je dat maken? Ve şunu aldım şöyle. Benim boncuklarım var. Şundan. Bakalım içine nasıl sığarsa çok iyi olur.
Mama, En deze hartje.
Ne, ne yapacaksın onunla?
twee euro. Kijk.
Bakayım bir ne yapıştırabilirsin ona.
Um, waar is dit?
Bakalım mı ne yapıştırabiliriz?
Allemaal super weinig.
Daar ga ik iets mee maken.
Aa, çok güzel olur ama bir soralım mı ne yapıştırabiliyorsun üzerine?
Nee, mama, deze wil ik.
Olur mu?
Kijk, deze kan, die moet je zo en daarna boom.
Oh, die is echt vet. Tamam.
En dan gaat hij vliegen, ja.
Tamam, sizi kıramıyorum. Tamam. <laughs>
Ja.
Eentje kies yaptık ya annem benim. Ee, Semih sen de onu mu seçiyorsun? Kan je iets mee knutselen?
Oh, die bal.
Kijk, burada da dolu. Ama ne var yapış, ne üzerine bunun yapabiliriz ki? Foam figürü neyse bakalım.
Nee.
Bakayım bir. Ne oldu? O, aa Can bakayım bir.
Hij is op mijn been gaan luisteren.
Aa annem.
Şunu al kız.
Ay çok e, tam be e, bu boy ölçü benim tencerelerim var ama çok güzelmiş.
Şuna bak ama.
Güle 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 kullan. Fiyatında ne var?
Wat is dit?
Suiker.
Anne fiyatı iyi mi?
Şekil yapma. Hı?
Uygun mu?
Şey şey.
Sen ne buluyorsun? Uygun mu?
Sağlam olsun.
Pahalı. Hmm, neden bir ağırlığına bakalım.
Karaca'nın Karaca.
Oo, ağırmış anne. Ben böyle ağır sevmiyorum.
Demek ki kaliteli.
Ama onlar karıştı.
Kaliteli. Ha. Ara, ara. Başka aldın mı bir şey?
Aldım. Bir
Ne aldın anne?
Bir tane daha.
tane aldım.
Bir tane daha mı? Oo, ben de tava istiyorum. Tencerelerim var.
Hı.
Ne can bana yapma ha.
Etme bak.
Semih sen ne aldın? Göster o var. Semih seninki ne?
Anne sıra
Telefonu alsana.
Mama,
annemdeydi.
Aa ya dur anneme sıra gelecek dur.
kapot.
Nasıl oldu onu mu?
Hij sloeg op mijn been.
Breng, breng het gewoon terug. En zeg, het is meteen kapot gegaan.
Ya hemen Can hemen.
Dat, dat deed pijn.
Ana bonoçusu nerede?
Ana hoş.
Bonoçusu arabada herhalde. Evet arabada.
Burada burada pislik koymuş.
Tabii güzel.
Yo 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 şunu bence ver onu sen.
Onu çıkarsın şöyle.
Çıkaralım. Hı. Şöyle ben de künefe yedim birazcık. Çok da güzel künefeymiş.
Şimdi annem
Şimdi anne sen daha ne aldın? Ben de künefe yiyorum.
Hadi bak.
Hmm, ikinci tencere de çok güzel.
Even op, ja.
Dit is zo bom.
Bu tavaya benziyor da.
Oo.
Dit is zo bom.
Ay.
Bunu kaybetme anne. Tavanın içine mi koyacağız?
Teyze.
Kaybolmasın ya.
Bak görüyor musun? Bu tava benziyor kız.
Aa,
Baksana.
En dan over twee dagen ben ik jarig.
bu da ağır. Karaca mı?
Ee, bunu çok arıyorum.
Aa, gül ama çok.
Ha, Karacan değil anne, taç.
Aa, fiyatı da.
Nerenin?
Taçın.
Fiyatı ne kadar anne? kırk lira.
Taçıymış.
Aa, bu da kırk lira. Bu da kırk.
Ya bu otuz beş.
otuz beş.
Mama, ik heb hem
Taç değil mi?
Taçmış kız.
gemaakt.
Ben bunu Karaca sanıyorum.
Karaca taç değil mi? Hmm.
Taçı.
Yaptın mı Can? Ha çok şükür.
Ama bunun kağıdı nerede?
Bunu da var. Bunu al.
İyi anne güle güle kullan. Biz bu arada künefeyi yedim de
Kafana dikkat edin.
Ben kullanacağım ama bunu.
pek az çok yiyemiyorum.
Tabii anne şeycine mi?
Ama e, Kevser'cim Kevser'le annemle birlikte e, biz Vibra'dan çıktık, buraya geldik. Annem burada künefe almışlar. Biraz da bana bıraktılar. Sağ olsunlar. Ben zaten çok bütün yiyemiyorum.
Wat is
Şöyle görüntü olarak müzik var. Aa, copyright olacak anne. Tüh. Copyright oluyor müzik.
dat? Is mijn...
Müzik çok fazla olmak yasak benim vloglarımda. Tüh. Neyse inşallah duyulmuyordur arkadaşlar. Şimdi buradan kapatayım ama bu tencereleri annem aldı.
Bak böyle yapacaktık bak.
Aa ya bir de böyle müzik sesi az kısılsaydı bari.
Bak bak.
Ha, çok güzel valla. Ben konuşmaya çalışayım da müzik fazla gelmesin diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Ama güle güle kullan anne.
Araba burada mı?
Yakın. Yine e, bu vlogda
John, we zijn bij zwemles. We zijn bij zwemles.
arabada sonlandıracağım. Çünkü biz yüzme dersine geldik. Çocuklar e, yüzme dersi e, dersine gidiyorlar uzun süre sonra.
We zijn bij zwemles. John.
E, Ceylin'i annemgilde bırakmıştım.
We zijn bij de zwemles. Oh, John.
Sonra biz üç çocukla burada derse gideceğiz.
Zwemles.
Ee, uzun süredir gitmedik. O yüzden bilmiyorum nasıl olacak.
We zijn te laat, John. Kom.
Çok güzel olur diye düşünüyorum. Ama şimdi bugünün vlogunu da kapatalım. Çünkü saat yediye çeyrek, altıyı çeyrek geçiyor.
Mama, John. John wil, John wil niet opstaan.
Yarım saatimiz kaldı. Yavaş yavaş hazırlanacağız.
Hey, John.
Bu arada Can uykuya e, uyumuş. Onu uyandırmaya çalışıyor Semih.
Oh, maar niet lekker.
Ben şimdi uyandırayım, ondan sonra da kapatalım arkadaşlar. Cani. Oğlum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.